Attack on Titan'da sizce en çok acı çeken karakter kim? Hiç düşündünüz mü? Hızlıca sıralayalım. 5. sırada Mikasa var. Mikasa'nın hayatı kendi ebeveynlerinin ölümüyle beraber çöküşe geçti. Kendisi olmak istemediği birine dönüşerek bir savaşçı oldu. Ölmek istese bile Eren sayesinde yaşama tutundu. Ancak sonunda Eren'in hayatını kendi elleriyle aldı. 4. sırada ise Grisha var. Grisha'nın hayatı tamamen kayıplarla, ihanetler ve ağır sorumluluklarla geçti. Kendisi mental olarak tamamen çökmüş bir durumdaydı. 3. sırada Levi var. Çocukluğundan beri Levi kayıplarla dolu berbat bir hayat yaşadı ve buna alışmak zorunda kaldı. En güçlü olmanın belki de en kötü yanı bu. 2. sırada Eren var. Eren'in zaten hayatı boyunca yaşadığı bütün zorlukları seri boyunca kendi gözümüzle gördük. Kendisi arkadaşlarını ve halkını kurtarmak için bütün dünyayı feda etse bile sonuç olarak yine kendi ölümü arkadaşlarının elinden oldu. 1. sırada da Ymir var. Sadece hayatı boyunca köle olarak berbat bir hayat yaşamadı, aynı zamanda 2000 yıl boyunca sanki sonsuz bir hapishanede yaşarmışçasına mahsur kaldı.